Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika bir muzlu rulo pasta yapıyoruz. Malzemelerimizi hazırladık. Hemen yumurtalarımızı ilave ediyoruz ve şekerimizin yarısını ilave edeceğiz. Burada da arkadaşlar kabımıza da yumurtamızın beyazıyla şekerimizin yarısını çırpacağız. Bugün çok güzel bir harika kek yapıyoruz sizinle. Şimdi güzelce annem yumurta sarımızı ve şekerimizi köpük köpük olana kadar çırpsın. Daha sonra diğer malzemelerimizi ilave edeceğiz. Annem çırpsın, sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi sütümüze, sıvı yağımıza ve unumuza. Burada sıcak suyumuz var arkadaşlar. Bununla kakaomuzu açacağız ki kekimiz yumuşak olsun diye. O yüzden kakao biliyorsunuz hamuru sertleştiriyor. Şimdi güzelce çırpsın annem. Ben de kakaomuzu sıcak suyla açayım. Güzelce çırptık, unumuzu da ilave ettik. Şimdi burada da ben küçük çay bardağıyla sıcak suyumuz vardı arkadaşlar. Onunla kakaomuzu açtım. Yani karıştırdım, sıvı kıvamı getirdik.
Kaşığı alabilir miyim anneciğim?
Kaşık alabileceğim anne.
Dur. Dur ben geçeyim.
Buraya da ben yumurtalarımızın beyazlarını ve şekerimizi ilave ettim.
3 yemek kaşığı kakaomuzu bir küçük, evet, çay bardağı sıcak suyla açtık arkadaşlar.
Kakaomuz arkadaşlar. Şimdi annem tekrardan çırpsın güzelce. Güzelce çırptık arkadaşlar. Şimdi annem mikserimizin uçlarını yıkıyor. O burada dursun. Kakaolu harcımız. Şimdi sıra geldi bu kakao harcımızı çırpmaya. Çok güzel yumuşacık olan bir kekimiz. Bugün muzlu rulo pasta yapıyoruz. Sizlere değişik tarifler vermeyi çok seviyoruz arkadaşlar. İnşallah sizler de deneyip mutlu oluyorsunuzdur.
Bu kekimizde kabartma tozu yok biliyorsun anneciğim.
Evet arkadaşlar, bunda kabartma tozu yok. Güzelce iki harcımızı ikisini de çırptık. Şimdi hemen bu harcımızı kakaolu harcımızla buluşturacağız ve tahta kaşık yardımıyla, spatula yardımıyla yavaşça, evet, tespimizi hazırladım burada.
Şuraya koyayım ki anneciğim şey yapmasın.
Bu şekilde. Koyalım istersen ne kabım şeyi, tespimizi. Evet. Harika bir pasta sizleri bekliyor arkadaşlar. Evet. Güzelce annem koysun, yerleştirsin. Ben de fırınımızı açayım, sizlere gösterelim piştiği halini arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kekimiz pişti. Şimdi arasını krem şantisini hazırlamaya sıra geldi. Bir paket krem şantimizi koyduk. 2 paket mi yapacağız anne?
Evet anneciğim.
2 paket krem şantimizi koyduk ve soğuk sütümüzle şimdi krem şantimizi yapacağız. Annem güzelce karıştırsın, sizlere göstereyim. Kekimiz hazır. Şimdi ters çevirip krem şantimizi süreceğiz güzelce. Annem kekimizi ters çevirsin, sürsün, sizlere göstereyim. Şimdi güzelce krem şantimizi sürüyoruz arkadaşlar. Her tarafına eşit miktarda arasına muz koyacağız. Muz anne doğrayacak mısın yoksa bütün mü koyacaksın?
Bütün koyacağız anneciğim.
Evet, çok güzel oluyor. Pratik bir kek arkadaşlar. Güzelce sürelim, sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, şantimizi sürdük. Krem şantimizi şimdi üzerine muzlarını da koyduk. Bu şekilde rulo yapacağız. Güzelce sarsın annem, sizlere göstereceğim. Arkadaşlar görüyorsunuz pastamız, rulo pastamız hazır. Bu şekilde üzerine hazır çikolata sosundan böyle şeritler haline getirdik. Pastamızın görüntüsü de bu şekilde gayet güzel oldu arkadaşlar. Sizler de görüyorsunuz. Çok güzel oldu.
Evet, çok güzel oldu anneciğim. İçerisi de böyle.
Annemin eline sağlık. Sizlerin de şimdiden ellerine sağlık arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.